Gönderiliyor buradan. Evet, bir tane daha araç geldi.
Evet, gördüğünüz gibi araçlar İstanbul'a geçiş yapıyor. Evet. Şimdi Ermenköy'de oturduğunu söyledi arkadaş. Ee, tabii ki jandarma e, belgesini istedi. Şimdi belgeye göstermek zorunda. Yani en azından e, bence ikametgah soruyorlar. Evet, şimdi şu anda e, bu aracın belgelerini bakıyorlar.
Evet, yayınlarımızı lütfen paylaşalım. Kendi sayfalarınızda, üye olduğunuz gruplarda lütfen e, yayınları paylaşalım. Şu an Seymen'deyiz, yağmur altındayız. Sizler için görüntü çekiyoruz. Sizler de lütfen yayınlarımızı paylaşarak bize destek olursanız seviniriz. Evet, bu aracın da belgeleri var. İznini aldı gitti. Diğeri de gitti. Bunlar zaten şirket araçları. Bunların büyük ihtimalle izinleri vardır. Evet, faturası, irsaliyesi olmayan hiçbir araca çıkış izni verilmiyor. Gördüğünüz gibi e, giriş de aynı şekilde. Lütfen yayınlarımızı paylaşalım. Yağmur altında sizler için görüntü çekiyoruz. Sizlerden tek ricamız yayınlarımızı paylaşmanız. Sayfalarınızda, gruplarda paylaştığın bize destek olursanız çok seviniriz. Bakın e, risk alıyoruz sizler için, dışarıdayız, yağmur altındayız. Sizlerden de tek isteğimiz yayınlarımızı paylaşmanız. Sizler de bize bu şekilde destek olursanız inanın ki çok seviniriz. Ee, şu an e, Seymen girişindeyiz. Çorlu e, girişindeyiz. Ve bu girişte de şu an hem girişimiz Çorlu'ya girişler ve burada da çıkışlar.
Evet.
Girişte polis, çıkışta jandarma, jandarma.
Yani Çorlu şöyle diyelim aslında. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olduğu için, Büyükşehir olduğu için şimdi şu anda Tekirdağ'ın girişi ve çıkışı kontrol altında. E, belgesi olmayanlar, belgesi olmayanlar da hiçbir şekilde e, bölgeye alınmıyor.
Yorumları sen cebinden açsana.
Ve belgesi olmayanları şimdi şu anda az önce e, sizlere de gösterdik. E, geri gönderiyorlar. Oradan Çorlu tarafından İstanbul istikametine hemen ters istikamete yolluyorlar. Buradan da Çorlu istikametine yolluyorlar. E, yani çok iyi bir kontrol var.
Evet, buradan ben bakayım. Ünzile Ülker, Allah polisimizin yardımcısı olsun. Burada jandarma da var. Hepsinin, tüm emniyet güçlerimizin Allah yardımcısı olsun. Askerimizin, polisimizin. Emine Kenar, ben nereden alma, almamız, eşim böbrek nakli kontrol var, izin almamız lazım. Sanırım kaymakamlıklardan alıyorsunuz izinleri.
Kaymakamlıklardan alıyor, evet.
Ee, izninizi kaymakamlıktan alırsanız oradan izin belgenizi alabilirsiniz. Öyle gidip gelebilirsiniz. Ee, şu an hem e, jandarma çıkışta, girişte de polis ekipleri e, görev yapıyorlar burada bu soğukta, bu yağmurda. Rabbim polisimizin ve jandarmamızın, askerimizin de yardımcısı olsun.
Tamam.
Şimdi Sevdan Sever kolay gelsin gençler, Allah yardımcısı olsun demiş. Teşekkür ederiz. Necibe Yıldız kolay gelsin demiş. İlhan Kalın iyi çalışmalar, Allah kolaylık versin, duyarlı olmayanlara akıl versin demiş. Ee, Gözde Murat kolay gelsin abi demiş. Ünzüle İlker okumuşsun galiba sen.
Evet.
Emine Kenar okudun mu? Emine Kenar ben nereden e, okudun?
Onu okuduk.
Evet. E, kolay gelsin. Tek çare sokağa çıkma yasağı. Elinden belgesi olanlar hastalığı taşımıyor mu? Evde kal Türkiye. Ama şimdi şöyle bir şey yani e, e, elinde belgesi var ama çalışma izni olanlar zaten bunlar.
Tamam, bir izinli daha.
Barış Tırpan, kolluk kuvvetlerimize, sağlık çalışanlarımıza ve size, siz değerli basın mensuplarına yar ve yardımcısı olsun, Allah'a emanet olun demiş. Teşekkür ediyoruz. Erman Yıldırım izin vermediler, kaldık İstanbul'da demiş. Yani
Ya ne yazık ki arkadaşlar, eğer kendi kanıtlayamıyorsanız, bir izin belgeniz yoksa kalıyorsunuz. Bakın şu an evrakları var. Ticari e, faturaları, iş ihaleleri ve izni alıp gidiyor. Yoksa kalıyorsunuz. E, bu yasanın getirilmesi bence çok iyi oldu. Çünkü yazlıkçılar şehrimize doğru bir akın haline gelmeye başladılar. İstanbul'da vaka sayıları çok fazla biliyorsunuz. Bu yüzden de e, bu önlemlerin alınması bence çok doğru. Evet, yağmur altında e, Seymen girişindeyiz. Sizler için görüntü çekiyoruz. Tekrar yayınımızı yeni açan, e, bizi izleyen bütün izleyicilerimizden e, ricamız yayınlarımızı paylaşmanız. Lütfen yayınlarımızı paylaşın. E, bize yayınlarımızı paylaşarak destek olabilirsiniz.
evet, Menderes Yıldırım e, Sayın İlçe Başkanı, Ergene İlçe Başkanı.